Terazi ve yükselen terazi 16 ile 22 Haziran 2025 haftası. Geçen haftaki yay dolunayı seni yakın çevren, iletişim tarzın ve zihinsel temponla ilgili konularda bir aydınlanmaya götürmüş olabilir sevgili terazi. Üçüncü evindeki bu dolunay, söylediklerin, düşündüklerin ve aslında duymak istediklerin üzerine düşündürdü. Şimdi ise daha içten ve anlamlı bağlar kurma ihtiyacı artıyor. Bu hafta Ay Kova, Balık, Koç ve Boğa burçlarında ilerliyor. Haftanın ilk günlerinde üretmek, paylaşmak, keyif aldığın şeylere zaman ayırmak isteyebilirsin. Hafta ortası ise biraz daha geri çekilip rutinlerine ve bedenine odaklanmak iyi gelebilir. Mars'ın Başak Burcu'ndaki transiti seni ruhsal olarak biraz zorlayabilir. Ancak bu dönemi içsel detoks ve ruhsal temizlik için değerlendirebilirsin. 21 Haziran'da Güneş'in Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte 10. evin aydınlanıyor. Toplumsal kimliğin, kariyerin ve görünür olduğun alanlar odakta olacak. Artık görünmek, bir şeyi temsil etmek ve daha çok fark edilmek isteyebilirsin. Ama unutma, en kalıcı izlenim içtenlikle oluşur. Haftanın mesajı, kalbinin mutfağında bu hafta. Duyduklarını, söylediklerini ve sustuklarını yeniden harmanla. Gerçek denge bazen bir tutam sessizlikte gizlidir.